Dizin manyetik rezonans görüntülemesi, diz ekleminin iç kısmının ayrıntılı görüntülerini oluşturmak için güçlü bir manyetik alan ve radyo dalgaları kullanan, invaziv olmayan bir tanısal görüntüleme testidir. MR, aşağıdakiler de dahil olmak üzere çeşitli diz durumlarını değerlendirmek için kullanılabilir: Ön çapraz bağ, arka çapraz bağ, medial kollateral bağ, lateral kollateral bağ, medial menisküs ve lateral menisküsteki yırtıklar. Diz eklemindeki kemiklerin uçlarını kaplayan düz doku olan eklem kıkırdağının hasar görmesi. Femur, tibia ve patella gibi dizdeki kemiklerin kırıkları. Diz ekleminde ve çevre dokularda enfeksiyon veya tümör belirtileri. Aşağıdaki durumlarda doktorunuz diz MRI isteyebilir: diz ağrısı, şişlik veya kızarıklık. Dizinizi bükme veya düzleştirmede zorluk. Spor yaralanması veya düşme gibi diz yaralanması öyküsü. Osteoartrit, romatoid artrit veya gut gibi belirli bir diz rahatsızlığının belirtileri. Bazı diz MR taramaları kontrast madde enjeksiyonu kullanır. Kontrast maddesi genellikle nadir bir toprak metali olan gadolinyumdur. Bu madde vücudunuzda mevcut olduğunda, yakındaki su moleküllerinin manyetik özelliklerini değiştirerek görüntünün kalitesini artırır. Bu, tanısal görüntülerin duyarlılığını ve özgüllüğünü artırır. Kontrast madde tümörlerin, iltihaplanmanın, kan akışının ve kan damarlarının görünürlüğünü artırır. Kontrast aynı zamanda enfeksiyonun teşhisine de yardımcı olabilir. Diz MR'ınız kontrast madde gerektiriyorsa sağlık uzmanınız elinizde veya kolunuzdaki bir damara intravenöz kateter yerleştirecektir. Kontrast maddeyi enjekte etmek için bu intravenöz kateteri kullanacaklar. Kontrast maddeler güvenli intravenöz ilaçlardır. Hafiften şiddetliye kadar değişen yan etkiler ortaya çıkabilir, ancak ciddi reaksiyonlar çok nadirdir.